Selamlar. Bagajımda mamam ve ilham veren rotalarımla bugün güzeller güzeli Foça'dayız. Foça'ya hangi yoldan gelirseniz gelin, önce kıvrıla kıvrıla tırmanır, sonrasında da bodur çamlarını takip ederek iner ve nefis bir yere ulaşırsınız. Ege'nin merhameti, coşkusu, neşesi, çalışırken bile kaygısız oluşu önce sizi denize baktırır, sonra ahşap iskelesine oturtur ve nefis yaz dizileri hayalleri kurdurur. Foça'da bir günde neler yapılır sorusunun yanıtı için videonun tamamını izlemeyi unutmayın. Foça kurulduğu günden bu yana hep bir balıkçı kasabasıydı. Burası da o balıkçı kasabasının kalbi denebilir aslında. Gün boyu hareket eden tekneleri, akşam güneş batarken de dönen balıkçıları görmek mümkün. Ve bir de burası tabii like garantili fotoğrafların çekildiği bir nokta. Foça deyince aklınıza bu manzara gelir. Marsilya kentini Foçalıların kurduğunu biliyor muydunuz? Günümüzden tam iki bin altı yüz yıl önce Anadolu'nun Ege kıyıları İyon kentine ev sahipliği yapıyordu. Foçalılar da hem denizcilikleriyle hem de deniz ticaretiyle çok ünlüydüler. Ancak milattan önce altı yüz yıllarında Pers istilası sebebiyle Foça halkı zorlu bir Akdeniz yolculuğu yapmak durumunda kaldı. Fakat burada bir takım koloniler kurdular. Bunlardan bir tanesi de Marsilya. Marsilya'nın sembolü olan Horos bugün Foça'da Marsilya Meydanı'nda bu tarihi bağı anıtlaştırmak için bulunuyor. Geldiğinizde mutlaka görmenizi öneririm. Ne kadar güzel bir Foça günü değil mi Nesli'cim?
Bayıldım. Ben Foça'nın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
Evet, biraz ara sokaklara girmek gerekiyor. Şimdi de seni aslında çok güzel bir gün batımı noktasına getirdim. Burada bir kahve içeceğiz. Sonra sana bir sürprizim var.
Gerçekten mi? Çok heyecanlıyım.
Evet, çok seveceksin eminim.
Oley, tamamdır.
Foça sokaklarını gezdik, dolaştık ama biliyorsunuz biz kedileri beslemeden hiçbir yere gitmeyiz. Burada da hayvansever olarak tanıştığımız Sabahattin Bey ile karşılaştık. Karaçam Otel'in sahibi kendisi. Nasıl başladı hikaye? Biraz bahsedin bize lütfen.
Ben hayvanlar içinde doğdum. Doğduğum andan beri hayvan sevgisiyle beraber doğdum.
Harika.
E, gerçekten öyle oldu. Köyümüzde küçük bir çiftliğimiz vardı. Bol miktarda hayvan vardı. Gözümü açtığımda, yürümeye başladığımda hep yanımda, yanımda, sağımda, solumda kedi, köpek falan vardı. Onlarla büyüdüm. Onlarla e, e, o sevgi doğuşla birlikte.
Sonra da hiç bitmedi galiba.
Sonra da hiç bitmedi. Foça'nın sokaklarında yaklaşık günde e, yüz yirmi tane kedi besliyorum. E, özellikle bir yer yaptım.
Harika bir iş yapıyorsun.
O yerde e, onların tabii tedavisi var, beslenmesi var, kısırlaştırılması var. Başlı başına bir iş. Ama işte bir insan bir işi severek yaptığında yaptığı iş zor gelmiyor. Ha kaç sene, kaç sene daha yapacağımı bilmiyorum. Yaş biraz ilerledi. İnşallah benden sonra birkaç tane memleketimizde veya birkaç düzine hayvansever çıkar da benim yükümü azaltır.
İnşallah. Nesli'cim bir e, balıkçı kasabasına gelip deniz mahsulünü tatmamak olmaz diye düşündüm.
Olmaz.
Değil mi? Şimdi böyle güzel bir yemeğimizi yiyelim. Ama dedim ki biraz da zeytinyağı. Neden? Çünkü Ege'deyiz, Foça'dayız. Bol zeytinyağı, biraz da limon sıkalım. Sonrasında da bakalım tadına güzel mi? Gün boyu balıkçılar burada taze balıklarını sunuyorlar. Gerçekten keyfini çıkartmak da bize düşüyor.
O zaman deniyoruz şu anda.
Hadi. Evet, deneyelim.
Sanırım bu mezgit.
Evet, bakalım en çok hangisini seveceksin? Ben de şöyle alayım. Biraz da tekrar limon sıkalım.
Hmm. Mezgit çok iyi.
Nesli'cim şimdi de işte e, sana bahsettiğim sürpriz var diye oraya doğru gidiyoruz. Bir küçük ipucu vereyim sana.
Yoksa.
Evet, sokak beslemesi yapacağız. Hem de iki gönüllümüz var. Nermin Hanım ve Halil Bey ile buluşacağız.
Süper.
Hatta işte buradalar. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba. Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Foça'yı gezdik dolaştık.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Biraz da dedik ki kedi çetelerini besleyelim. Siz de besliyormuşsunuz zaten.
Vallahi bizi sponsorumuz kardeşimiz.
Evet.
<laughs>
Ama tabii parası karşılığında alıyoruz bunları.
Hayır, sponsorumuz olacaklar inşallah.
Tabii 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 ki. Harika. Biz de bugün e, hem beraber besleme yapacağız hem de sonrasında size de mama bırakacağız. Siz her gün kaç kedi besliyorsunuz Halil Bey?
Efendim?
Her gün kaç kedi besliyorsunuz?
Bak benim demirbaş dört beş tane kedi var ama onlara çıkarınca beş altı tane daha geliyor. dokuz on tane köpek var.
Ay maşallah ne güzel.
Foça'ya kadar gelmişken Kozbeyli'ye uğramadan olmaz diye düşündüm Nesli'cim. Sen daha önce gelmiş miydin?
Hayır, ilk kez geldim. Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Gerçekten yapılar da inanılmaz orijinal. Aslında bu köyün hikayesinden biraz bahsedeyim sana. Orta Çağ'da e, korsan akınlarından korunmak için bu köyü kurmuşlar. Tabii günümüzde oldukça popüler. Neyle popüler? Dibek kahvesiyle popüler. Yerel ürünlerle hazırladıkları kahvaltılarla popüler.
Hmm.
Köyün dokusu da çok keyifli.
Evet.
Burada da bir kahve içeriz bence.
Bence de.
Dolu dolu bir Foça günü yaşadık ve çok güzel bir yere geldik. Bir yorgunluk kahvesini hak ettiğimizi düşünüyorum. Bugün Nesli'cim de bana eşlik etti. Benim size önerim hem bagajınızda mamanız hem de Foça'da planlarınızda mutlaka olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Detayları aşağıya bırakıyoruz.